Herkese merhaba, Mor Dünyama hoş geldiniz. Zamanında okuduğum ve ilgimi çeken bazı vakalar olmuştu. Bugün sizlerle o vakalardan birini paylaşmak istiyorum. Tıp tarihindeki en önemli vakalardan biri olarak geçiyor. 1559'da Kral Henry bir mızrak dövüşü ayarlar ve kendisi de mızrakla dövüşmeye karar verir. İlk turda kayınbiraderini yenen kral daha sonra yerel bir dükü alaşağı eder. Genç, güçlü İskoç Gabriel Montgomery ile 3. ve son mızrak dövüşünü ayarlar ve istediği gibi sonuç alamaz. Daha sonra rakibine dönen kral Montgomery ile bir daha çarpışacağını açıklar. Yanlış karar verir, şövalyelik kurallarını ihlal eder. Hizmetkarları onu son mızrak dövüşünden sonra sarsılmış halde bulurlar. Kafaya alınan bir darbe insanın en ihtiyaç duyduğu anda yargılarını bulandırabilir. Öyle ki Henry tekrar savaşmakta ısrar eder. Mızrak dövüşünde rakipler sol omuzları ve kalkanları birbirine dönük olarak hücuma geçerdi. Saldırmak için sağ kollarında taşıdıkları 4 metre 25 santimetrelik mızraklarını bedenleriyle dik açı oluşturacak şekilde tutuyorlardı. Güçlü bir darbeyle mızrak sadece rakibi sarsmakla kalmıyor, aynı zamanda onu geriye ittiriyordu. Üstelik çoğu zaman darbenin gücüyle mızrak da kırılıyordu. Kralın mızrağı Montgomery ile buluştuğunda parçalanır. Ancak Montgomery'nin mızrağı kralın boynuna isabet eder ve kıymıklarına ayrılır. Darbenin etkisiyle kralın siperliği açılır. Montgomery ilerlemeye devam eder. Bu sefer kıymıklarına ayrılmış mızrağı kralın yüzüne isabet eder ve yüzünü boydan boya tırmalar, kafasını sertçe bükerek sağ gözüne girer. Kraniyal kemiklerin yani kafatasının sertliği beyin için iyi bir koruma sağlar. Ancak iç kısmı şaşırtıcı derecede pürüzlü, köşeler ve çıkıntılarla doludur. Beyin aslında kafatasının içinde yarı serbest, yüzer durumdadır ve bedene yalnızca en altından, beyin sapına yakın bir yerden bağlıdır. Kafatası ve beyin arasında onu yüzdüren ve tampon görevini gören serebrospinal sıvı çarpma anında ancak belli miktarda enerjiyi emebilir. Bu durumda beyin kafatasının hareketiyle ters yöne kayabilir ve sabit kemikleri hızla çarpabilir. Montgomery mızrağının ucuyla can alıcı noktaya temas ederken darbe muhtemelen beyninde küçük bir sarsıntı, bir travma dalgası yarattı. Çarpışmanın dördüncü kuvveti daha da kötüydü. Çünkü dönmenin yarattığı güç beynin farklı noktalarına eşit olmayan baskılar uygular ve milyonlarca nöronun yumuşak tabakalarını yırtarak beynin her yerinde mikrokanamalara yol açar. Binicilikte usta olan Henry çarpmadan sonra eğri üzerinde kalmayı başardı. Beynindeki kas hafıza devreleri onu dengede tuttu ve kalçalarının atı sıkıştırmaya devam etmesini sağladı. Ama daha derinde bükülme ve darbe binlerce, on binlerce nöronu yırtıp açtı ve nörotransmitterlerin dışarıya sızıp beyne yayılmasına neden oldu. Bu da sayısız nöronun panikle ateşlenmesine, küçük bir felci andıran bir elektriksel etkinlik dalgasına yol açtı. O dönemde pek az bilim insanı böyle şeylere inansa da Paris'te en azından bir doktor Henry'nin muazzam bir beyin sarsıntısı geçirdiğini biliyordu. Çarpışmadan sonra Montgomery atının dizginlerini sertçe çekip ne yaptığını görmek için döndüğünde Henry atının boynunda çuval gibi yığılmıştı. Atından indirilen Henry yarı baygın yatarken Montgomery kralı onu affetmesi için yalvarır.
Kral Henry onu bağışlar. Henry hem baygın hem kendinde bir şekilde saray merdivenlerini çıkarak kendi odasına gitmekte ısrar eder. Doktorlar gözünden 10 santimetrelik bir kıymığı çıkarmaya koyulurlar. Ancak birçok küçük parçaya dokunamayıp yerinde bırakmak zorunda kalırlar. Kralı tedavi eden doktorlardan biri de Ambroise Paré'ydi. Zayıf, ciddi bir adam olan Paré saray cerrahıydı. Paré'nin kafa travmaları ile ilgili çok fazla tecrübesi olsa da tıbbi hiyerarşide hekimlerin altındaydı. Doktorlar Kral Henry'ye ravent ve Mısır mumyasının kalıntılarından yapılmış bir iksir içiriyorlardı. Paré içten içe bu tedaviyi küçümsüyordu. İngiliz Büyükelçi kralın ilk gece çok kötü uyuduğunu kaydetmişti. Ama onu tedavi eden doktorların çoğu kralın sağ gözü dışında başka bir sağlık sorunu olmadığı konusunda hemfikirdi. Öyle ki kral ertesi sabah kendine geldiğinde kafası yerinde görünüyordu. O dönem Andreas Vesalius, Henry'nin mızrak dövüşü felaketini haber aldığında hızla Paris'e yetişir. Andreas Vesalius gençliği boyunca köpekler, kediler, fareler, köstebekler gibi çeşitli hayvanları kesip inceliyordu. Ama hayvanları incelemek onu tatmin etmiyordu. O yüzden insan diseksiyonlarına başlamıştı. Mezarları soyuyor, geceleri dar ağacında asılı olan iskeletleri çalıyor, kente gizlice sokuyor ve inceliyordu. Ne kadar ürkütücü olursa olsun onun bu saplantısı bilimde devrim yarattı. Nihayet tıp fakültesine kaydolan Vesalius, kendinden önceki 13. yüzyılda tıp eğitimi alan herkes gibi M.Ö. 129 doğumlu Hekim Galen'in eserlerini ezberleyerek temel tıp eğitimini aldı. Döneminde insan diseksiyonu bir tabu olmasına rağmen şanslı Galen, Romalı gladyatörlere doktorluk yaparak alabileceği en iyi anatomi eğitimini tamamlamıştı. Gladyatör yaraları bilhassa zorlayıcı olabilirdi. Muhtemelen Galen de hiç kimsenin görmediği kadar çok iç organ görmüştü. O dönem kürsüde oturan uzmanın Galen metinlerini yüksek sesle okumasından ibaret olan anatomi dersleri ciddiye alınacak gibi değildi. Anatomi uygulama değil teoriydi. Vesalius Galen'e hayrandı. Ancak daha sonra Galen'in öğretileriyle diseksiyon masasındaki kanıtlar arasında çelişkiler fark etmeye başladı. Vesalius ilk başta inanmayı reddetti. Kendi kendine anormal bedenler kesmiş olabileceğini söylüyordu. Vesalius en sonunda tüm çabalarının nafile olduğunu, Galen'in gerçekten de hata yapmış olduğunu kabullendi. 1540 civarında 200 maddeden oluşan bir liste hazırladı. Vesalius daha sonra beyni incelediğinde Galen'in noksanları iyiden iyiye ortaya çıkmıştı. Vesalius anatomi bilimini baştan yazmaya ant içti. Sonunda Batı uygarlığının el üstünde tutulan eserlerinden De Humani Corporis Fabrica kitabını yazarak daha geniş bir kitleye ulaştı. Başka kitaplarındaki birkaç basit şema dışında Fabrica, insan bedeninin gerçekçi çizimlerini içeren ilk anatomi metnidir. Vesalius başyapıtını resmetmek için dönemin en iyi sanatçısını arayıp buldu. Padovalı ressam Titian ve öğrencileri kısa sürede Vesalius'un gözünde canlandırdığı insan bedenine hayat verdiler. Modern ders kitaplarının aksine Fabrica'nın bedenleri masada dümdüz ve cansız yatıp durmaz, klasik heykeller gibi adım atar, poz verir.
O dönem sanata hakim olan gerçekçilik burada da eşsizdir. Bu da Fabrika'yı sanat ve bilimin evliliğinin gelmiş geçmiş en büyük eserlerinden biri yapar. Kitabın 7. ve son cildi beyin ve bağlantılı yapılar hakkında onlarca önemli ayrıntıyı ilk kez tanıtır. Başka anatomistler beyne şöyle bir göz atmışken Vesalius büyük bir sanatçı misali onu gerçekten gören ilk kişi olmuştur.
Haberi duyup Paris'e gelen Vesalius, Pare ile buluşur. Raporlara göre Kral Henri'nin yüzü anormal bir biçimde şişmiş, boynu ise kaskatı kesilmişti. En kötüsü ise muazzam baş ağrısıydı. Mucizevi bir şekilde Vesalius ve Pare kralın kafatasında herhangi bir çatlak bulamadılar. Saray hekimleri bu durum karşısında sevindirici bir ruh haline kapılıp kralın yaşayacağını ilan ettiler. O dönem hekimlerin çoğu kafatasında herhangi bir çatlak yoksa beynin hasar görmeyeceğine inanıyordu. Vesalius ve Pare ise farklı düşünüyordu. Vesalius kralla buluştuğunda beyaz bir bez çıkarıp Henry'den ısırmasını istemişti. Daha sonra aniden sert bir hareketle bezi onun çenesinden çekip almıştı. Daha sonra Henry'nin bedeni kasılmış, başında bir ağrı hissetmiş ve acıyla feryat etmişti. Bu gösteri karşısında bir düzine kılıcın kınından çekilme sesini hayal edebilirsiniz. Bu gösteri Vesalius'a kralın öleceğini kanıtlamaya yetmişti. Fabrikanın yazarı beynin ne kadar narin olduğunu herkesten iyi biliyordu ve tecrübelerine dayanarak bu kadar acı çeken bir insanın genellikle hayatta kalmadığını biliyordu. Pare ise savaş sırasındaki tecrübelerine başvurdu. Savaş sırasında başına mermi ya da mancınıkla atılmış bir taşla darbe alan bir asker çoğunlukla bir belirti göstermeyebilirdi. Hatta bazen başında kanama bile olmayabilirdi. Ama bazen zihni güçlenir ya da zayıflar, beyin faaliyetleri kısa bir süre sonra dururdu. Bu gizemli çöküşü derinlemesine incelemek için Pare hızlıca otopsi yapmış ve beyinde şişmiş, zedelenmiş, hatta ölü dokular bulmuştu. Bu beyin sarsıntısı denilen tartışmalı yeni bir teşhisin işaretleriydi.
Kralın gidici olduğu yargısına varırken farklı yetenek ve deneyimlerden yararlandılar. Tedavilere gelince içerideki fazla sıvıyı ve bozuk kanı almak için kralın kafatasında delik açmayı tartıştılar. Ama riskleri muhtemel yararlarına ağır bastığı için bu fikri bir kenara bıraktılar. Bu sırada incelemeler yaptılar. Ancak ne yazık ki aradıkları cevapları bulamadılar. Halbuki bu iki adam kralı gözlemleyerek çok daha fazla şey öğrenebilirdi. Henry zaman zaman kendine geliyor, aralıklarla dönemin iki gizemli derdi olan nöbetler ve geçici felçler geçiriyordu. Bu ataklar her seferinde bedenin yalnızca tek tarafını etkiliyordu. Geriye dönüp bakıldığında beynin bedenin iki yarısını birden bağımsız kontrol ettiğini gösteren açık bir ipucuydu. Henry'nin görme duyusu da gelip gidiyordu ki bu da görme duyumuzun beynin arka tarafında Pare'nin karşı darbe hasarını bulmayı beklediği bölge tarafından kontrol edildiğine dair başka bir ipucuydu. Henry'nin baş ağrısının kötüleşerek daha geniş bir bölgeye yayılmasıyla Pare beynin şiştiğini ve kafatasının içindeki damarların yırtıldığını anladı.
Bugün bildiğimiz gibi iltihap ve sıvı basıncı beyin hücrelerini ezebilir, bedenin ve zihnin çalışmasını sağlayan devreleri yok edebilir. Bu nedenle beyin yaralanmaları kafatasında bir çatlak olmasa bile ölümle sonuçlanabilir.
Sinir bilim tarihi beynin şaşırtıcı derecede esnek olduğunu kanıtlar. Beynin dayanamadığı tek şey basınçtır ve travmanın ikincil etkisi olan şişme ilk darbeden daha öldürücüdür. Fransa Kralı II. Henry kafasında meydana gelen iç kanama nedeniyle hayatını kaybetti. Bu ani sessizlikte Vesalius ve Pare ünlü otopsilerini yaptılar.
Ama Henry'nin beyni muhtemelen Vesalius'a bile iç açıcı görünmüyordu. Kısmen normal görünen ön ve yan lobların aksine darbenin tam ters tarafına tekabül eden arka bölgede beyin zarının hemen altında patlamak üzere olan kabarcıklar gibi şiş, kararmış sıvı birikintileri vardı. Eni bir başparmak kalınlığında, boyu iki başparmak uzunluğunda irinli bir kitle sararmış ve çürümüştü. Daha da önemlisi ikili Montgomery'nin mızrağının beynini hiç delmemiş olduğunu fark etti. Vesalius ve Pare'nin modern anlamda beyin hasarının kişiyi nasıl öldürdüğünden ne anladıkları pek de açık değildir. Montgomery'nin mızrağının parçalarının yol açtığı muhtemel bir enfeksiyon gibi Henry'yi zayıflatıp ölümünü hızlandıran komplikasyonları kavrayamamışlardı. Ancak iki öncü Henry'nin beyninin arka tarafındaki karmaşa ve çürümenin ve sonucunda oluşan kan birikiminin nihai ölüm sebebi olduğunu gayet iyi anlamışlardı. Böylece kafatası kırığı olmasa bile beyin travmasının tek başına ölüme sebep olabileceğini saptadılar. Henry'nin ölümü başka bir açıdan yeni bir tıp yaklaşımının ortaya çıkmasında rol oynadı. Vesalius ve Pare deney ve gözlemin üzerinde durarak antik öncülerinden ileriye gitmeyi başarmıştır. Vesalius beynin yeni bir haritasını, Pare yeni teşhisler ve cerrahi teknikleri miras bırakmıştır.
Henry'nin ölümünden sonra otopsiler Avrupa'da yaygınlaşmaya başladı. Her yeni otopside sinir bilimciler belirtileri daha yakından öğrenmeye ve takip etmeye başladılar. Bilim insanlarının beynin anatomisinin ötesine, Pare ve Vesalius'un bile hayalini kuramadıkları mikroskopik boyutuna geçmesi çok uzun sürmedi. Evrenin temel parçalarına ulaşmaya çalışan fizikçiler gibi sinir bilimciler de beyinde daha derinlere inmeye, onu dokulara, hücrelere, aksonlara ve sinapslara ayrıştırmaya başladılar. En sonunda beynin temel para birimine yani nörotransmitterlere ulaştılar.